Bu videomuzda özellikle yine kalça biyomekaniği için bizim için önemli olan alt ekstremitenin güçsüzlüğünün tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Çünkü bizi taşıyıcı mekanizma bacaklarımız olduğu için ve onların koordinasyonu, onların gücü bizim için ileri derecede önemlidir. Bacağımızda eğer bina misali sağa sola devrilmemizi önleyecek olan yan kas zincirlerimiz, tabiri yerinde ise bacağımızın yanlarını oluşturan kaslarımızda, tensor fascia latalarımız veyahut da iliotibial bantlarımız, bunların yetersizliği, güçsüzlüğü bizim o binamızın sağlıklı durmasına engel olacaktır. Bu nedenle de önce bir test yaptığımızda hastamızın bizi karşı tarafa doğru biraz zorlamasını isteyeceğiz. Ve kaldırmadan yapalım bunu. Tamam. Aynı şeyi bu tarafa test edelim. Bu tarafta herhangi bir zayıflık hissetmezken sağ tarafın dış, yani bizim <clears throat> bacağımızı abduksiyon dediğimiz dışa doğru götürecek kaslarımızda bir yetersizlik var. Ama bu yetersizliği biz her zaman kaslı aramamız doğru değildir. Tabii ki şu anda görebilmeniz için karşı tarafta durdum ama normalde test ettiğimiz taraftan işlem yapmam lazım. Hastamızın dizini büktükten sonra özellikle bacağımızın dış, yani o abduksiyona neden olacak, dışa götürecek kaslarımızın arka planında refleks olaraktan bağlantı halinde olduğu önemli iç organlarımız var. Bunların başında da özellikle kalın bağırsağın başlangıç kısmı, yani kapak kısmı, ileoçekal valv dediğimiz kısım gelmektedir ve eğer o alanda herhangi bir blokaj yaşanıyorsa, o alanda herhangi bir bağlarında gerginlik yaşanıyorsa miyofasyal ağlar dediğimiz birbiriyle bağlantılı olan yapılardan dolayı o kasın gücü, kontrol mekanizması ortadan kalkmaktadır. Bu durumda da kalın bağırsağımızın o kapakçığının olduğu, başlangıç kısmının olduğu alanı test edersek bu alanımız ki hastanın veyahut da şu anda da yardımcı arkadaşın yüzüne baktığımızda orada bir hassasiyet olduğunu görmekteyiz. O alanı nasıl tespit etmemiz gerekiyor? Göbeğimizle buradaki spina iliaca anterior superior dediğimiz o kalça kemiğinin ön kısmındaki çıkıntısını bu alanı 3 eşit alana böler ve 1/3 dış alandaki noktanın bir parmak yukarısına elimizi koyar isek şayet oranın kalın bağırsağın kısmının olduğunu görmüş oluruz. Ve buranın hassasiyetini ve oradaki elimizin altındaki alanın gevşemesine yardımcı olduğumuz takdirde biraz sonra tekrar bacağı test ettiğimizde bacağın güçsüzlüğünü ortadan kaldırmış bulunacağız. Eğer bu şekilde biz çok ileri derecede bu işin arka planını düşünmez isek şayet istediğimiz kadar bacağın kaslarını geliştirmeye çalışalım. Tekrar test edelim.
Ve evet, hastamızın bacağının gücü tekrar tesis edilmiş oldu. O zaman şunu iyi bilmemiz lazım. Bu kaslarla çalışmak yeterli değildir. Bunun arka planındaki o bozucu alanın ortadan kaldırılması lazım. Eğer bunu tespit etmediğiniz takdirde sadece kas geliştirme üzerine kurgulu bir çalışma yapmaya devam edersinizse bunlar sizi herhangi bir sonuca vardırmayacaktır.